Merhabalar, yeni Coca-Cola Ultimate görevlerinde 7 asist almam bekleniyor ama ben buraya biraz plot twist ekleyeceğim. Tam 7 asist almaya çalışacağım. Geri kalan tamamı da skor olmak zorunda. Dolayısıyla önce skorları garanti altına alalım. Sonra asistleri hallederiz yaklaşımında olacağım. O görüldüm. Merhaba, merhaba, merhaba. Herkese merhabalar, herkese merhabalar efendim. Selamlar. Flash atmak zorunda kalmak istemezdim ama hayat.
What are you doing? What are you doing?
Önce skorları garanti altına alalım. Yeni League of Legends ortaklığıyla üretilmiş Coca-Cola Ultimate farklı bir tada ve 3 özel göreve sahip League of Legends içerisinde. Biz şu an birinci görevi yapıp ödülümüzü almaya çalışacağız dediğim gibi. Beni tanıdılar ama bu maç full KS atmayı düşündüğüm için kimliğimin açığa çıkmasını pek istemiyorum aslında. Ve tabii ki KS atmaya en uygun ürün Kara Hasat'la girdim gördüğünüz üzere. Henüz kill alamadık ama ben buralarda potansiyel görüyorum ya. Hadi Samira, ah çok yakındı. Hem KS'yi alamadık hem öldük. Tamam, Samira 2 kill aldı, buradan sonra hepsini en azından vicdanım rahat şekilde çalabilirim. Böyle bir artısı oldu bu işin. Aa, Warwick kokuyu almış. Warwick kokuyu almış. Warwick kokuyu aldıysa biz de kill'i alabiliriz. Alamadık. İyi takas, iyi takas. Vur buna da ya. Hepsine vur ya. Bunlar kim olduklarını sanıyorlar ama ben hiç kill çalamıyorum. Hiç kill çalamıyorum. Samira çok iyi. Okey, bakış açımızı değiştirmek zorundayız. Önce 7 asisti tamamlayalım, sonra hiç asist almayalım. Dora hasat ver. Oradan yürüyeceksin. Dora hasatı bana vereceksin. Dora hasat. Aha, ilk KS, ilk KS. İlk KS, ilk KS. Aa! Aa, beni kurtardığın için teşekkür ederim. Ben senin killini çalmaya çalışıyorken. Ama aldım kill'i sonunda. <laughs> Oley. Nihayet. Ulan ben Samira'nın killini çalmaya çalışıyorum. Adam hayatımı kurtarıyor. İğrenç bir insanım ben. Hayır, bir de çalamıyorum da kill'i. Çalabilsem kötülüğümü özgürce yaşayabilirim. Ama çalamıyorum da. Zavallı bir kötüyüm ben. Ben çizgi filmlerdeki kötü karakterler gibiyim şu an. Deniyorum deniyorum, plan yapıyorum plan yapıyorum. Hep iyiler kazanıyor. Neyse, belki bir şekilde kasılırsam ileride çalabilirim, inanıyorum. 4 asistteyim. Swain beyefendi, totemi rahat bırakır mısınız? Teşekkürler. Ama Swain Bey. Ama Swain Bey. Dung. Bir tane daha yedeğim var ki boşuna uğraştım o kadar.
Sen beni yakaladığını sanıyorsun ama aslında ben seni yakaladım. Bu konuda herhangi bir yorumun olacak mı Swain beyefendi? Aa! Ultiyi hissederek attığınız zaman daha güçlü oluyor. Bak şimdi. Aa! Ah be, bu sefer yetmedi. Çünkü ulti değil. Git ya al yine tabi sen 17. killini. Oh onu. Onu. <laughs> Niye kalmamış burada? Ya bir de Jinx'e gitti kill, nasıl yani? Oh no. Oh no. League of Legends! Ah be. Oh no. 0-5-0 Yone. Sizce benimle beraber kill... Ne oluyor lan? Alo, bizim ormanda iblis var. Alo. Alo, Vayne Hanım'la mı görüşüyorum? Evet, iblis var bizim ormanda. Haha. Nereden gelmiş bilmiyorum. Demasyalıyım ben normalde. Ben bir şey yapamadım. Ben şu an Swain'den kill çalmaya çalışıyorum aslında ama başaramıyorum. Siz bir gelip bakabilir misiniz? Tamam, teşekkürler. Scorch almak için daha çok vurmam lazım. Daha çok vurmak için daha çok vurma çizmesi alıyorum. Sonra da daha çok vurmam için daha çok AP alıyorum. Lazım. Nişancımı rahat bırak, ben ondan kill çalacağım. Ulan yine alamadık, anlamadım ben bu işi. Üf. İyisin iyisin, sıkıntı yok. Ve böylece 8 asist olarak challenge'da başarısız oldum arkadaşlar. Maalesef tam 7 asist challenge'ına yakın bile değilim. Bütün killleri çalma konusunda ise kesinlikle hiç iyi durumda değiliz. O yüzden ezik ezik minyon çalıyorum işte, ne yapayım. Samira artık full rakibin üzerine sağ tıklayacak kıvam. Ya onu nasıl oldun ya? Bu adamdan harbi kill çalınmıyor. Ben buna exhaust attım ama yani. Ya nerede bu Vayne? Ya alo kardeşim, bir ihbarda bulunduk ya. Ne oluyor lan top lane'de? Hadi oğlum yakalayın onu. Oy! Ama kimse gelmedi ya. Arkadaşlar adam yürüyerek gidiyor. Bekliyorum, bekliyorum. Bekliyorum, bekliyorum. Eyvah. Aa! Bak yine Samira aldı, görüyor musun? Ay! Prediction Skills 7534. Tabi Ejder Pit'in de gidecek çok bir yeri yoktu ama çaktırmayın. 40 yılın başı bir şey yaptık yani. Bu arada maçı kaybediyor olmamız şoku. Biz o kadar ağırız ki garibim Samira bu kadar iyi olmasına rağmen hepimizi taşımayı başaramadı. Gerçekten çok üzücü bir senaryo. Bırak AD Carry'mi kase. Abi yok. Samira'nın elinin değdiği skoru çalmam namümkün ya. Şeytan tüyü var. Karaktere uygun oynuyor. Hayır, Ahri ilk killini aldı az önce. Şu senaryoda şurada bakın. Ahri ilk killini aldı o an. Öyle bir böyle dokunuş var onda. Samira'da. Bana gitmiyor o kill yani. İronik olarak Samira'dan sonra en çok kill yine bende. Bir şekilde en azından bu KS challenge'ında böyle bir yere varabilmişim. Hani aradığım yere varamamışım ama bir yere varabilmişim.
Lan ölme, kim taşıyacak sonra bizi? Kill'i aldım ama ne uğruna. Samira'nın düşmesine değer miydi o kill? Değmezdi. Jax bot report please demiş. Kardeşim burada report edilecek bir alt koridor varsa o kişi benim. Herkes haddini bilsin. Bizim takıma ne demeli ya? 4 aptalı vermiş bana. Bize de demiş Jax. Şimdi orada bir yanlışlık var bence. Çünkü Nocturne iyi oynuyor. Siz hatta Samira da iyi. Ya bu 4 aptal kısmına katılıyorum ama karşı takım için çok aynı argüman pek geçerli değil gibi geldi bana, benim görüşüm. Sıfır vuruyor lan Ahri. <laughs> Ahri sıfır vuruyor bro ya. Samira koş kes yavrum hadi. Sağ tık ya. Only right click hadi. Çok kolay bak killer. Hepsi çok kolay hepsi. Burada yine olay var ya bak. Bu abi biraz sıkıntı, ben buna exhaust atayım. Kes hepsini Samira. Kes hepsini Samira hadi. Çok güzel. Peki ben bu 7 olayını yanlış anlamış olsam 7 kere ölmeyi hedef koysak ha? Maç sonu da amacım asistime eşit olmak. 9 kill bulur muyum sizce ben? Bak bayağı AP topladım. Hadi hadi mümkün. Hedef bu. 7 ölümde kalıp kill'i asiste eşitlemek. Oha Jax bir de Nocturne'e flameliyormuş. Lan adam 12-2 oynuyor. Ayıp denen bir şey var. Hop. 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 Abi yok, alamıyorum. Alamıyorum Samira'nın ellerinden. Çıldıracağım. Demacia! Ama yani hem bizimki çalamadı hem ben çalamadım. Ben çok üzülüyorum bazen. Niye R'ye atıyorsun Mallax? Ulan bir de benim suçum oldu. Bir de benim suçum oldu. Özür dilerim. Yakaladım valla. Bum! KS'yi de koydum. Kaldı 9, kaldı 9. Kaldı 9. Kaldı 8, kaldı 8. Hadi 7. 7 kalıyor, 7 kalıyor. 7 kalıyor, kaldı 7. Kaldı 7. Let's go. Var mı 6 Samira? Var mı 6? Var mı 6 Samira? Hop güm. Kaldı 6 yavrum. Üzülüyorum Dora, ölümcül destek. Uvu. Şimdi Jax tabi biraz boss fight ama elimizden geleni yaparız. Kaldı 5. Hah. Git. Zebani. Zebani alarmı. Yedin oğlum full komboyu. Yat. Çalamadık. Rezalet. Aa çaldım lan. Nasıl çaldım bilmiyorum ama helal bana. Ama bak yine büyük çoğunluğunu bak yine asistle aradaki fark açılıyor. Fark yine 5. Bitirmeyelim, bitirmeyelim. Bitirmeyelim, benim bu challenge'ı kazanmam lazım. Nasıl durdurabilirim bu çarı? Bunu çalarım, bunu çalarım. Bunu çaldım. Oley. Kaldı 5 yine. Yine 5'e anca düştük. Benim Jinx'e odaklanmam lazım. En kolay lokma o. Benim 100'den 0'a kendim indirebileceğim kişilere odaklanmam lazım aslında hatta.
Vay vay. Oha. Oha. Birin yok, tamam, saygılar. Bu challenge'ı biz bitiremeyeceğiz arkadaşlar. Ben Samira'ya bir ünvan, bu video sonunda bir ünvan teslim etmek istiyorum. Böyle ellerinin çok sağlam olması ve hiç kaygan olmamasıyla alakalı bir kelime ama bulamıyorum. Böyle işte sabit eller ya da kaçırmaz eller ya da açık göz Samira falan, böyle bir şeyi asla çaldırmıyor olmakla alakalı kendisine bir ünvanı hediye ediyorum. Hepinizi yeni Coca-Cola Ultimate'ın tadına bakmaya ve görevleri tamamlayıp ödülleri kapmaya davet ediyorum. Kendinize iyi bakın. En azından Nexus'u çaldım. Bunu bir puan sayar mıyız? Bak bunu 5 puan saysak aslında belki challenge'ı bitir. Böylece ödülümüz olan nasıl da ezdim ama ifadesini kazandık. Sıradaki görevimiz ise Ultimate kazanç. Üstelik bu görevden sonra bir ödül daha var. Onu da kendiniz keşfedersiniz artık. League of Legends'la ilk defa böyle bir marka işbirliğiyle bu şekilde branded emojiler, ödüller falan geldi ve oyuncu için bence çok pozitif bir deneyim. 18 Temmuz'a kadar bu ödülleri oynayıp kapabiliyorsunuz. Hepinize şimdiden güle güle ifade kullanmalar dilerim. Görüşürüz.